1. Düşük işletme maliyeti, elektrikli araçlar, kilometre başına tüketilen enerji açısından içten yanmalı motorlara kıyasla çok daha ucuzdur. Örneğin aynı mesafeyi elektrikle kat etmek çoğu zaman benzin, dizel yakıta göre 3-4 kat daha ekonomik olabilir. 2. Daha az bakım ihtiyacı, yağ değişimi, buji, debriyaj, egzoz sistemi gibi parçalar yok. Frenler rejeneratif frenleme sayesinde daha az yıpranıyor. Bu da uzun vadede ciddi bakım tasarrufu demek. 3. Çevre dostu sürüş, elektrikli araçlar egzoz gazı salmaz. Özellikle şehirlerde hava kirliliğini azaltır, gürültü kirliliğini en aza indirir, karbon ayak izini küçültür. Elektriğin yenilenebilir kaynaklardan sağlanmasıyla etkisi daha da büyür. 4. Sessiz ve konforlu sürüş, EV'ler motor sesi neredeyse çıkarmadığı için daha sakin bir sürüş sağlar. Bu, özellikle uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltır. 5. Anında tork ve yüksek performans, elektrikli motorların en büyük avantajı. Gaz pedalına bastığınız anda gücü hissettirir. Bu yüzden sıfırdan 100 km bölü saniye hızlanma çok daha hızlıdır. Şehir içi trafikte daha seri ve güvenli bir sürüş sunar. 6. Teşvikler ve vergi avantajları, birçok ülkede elektrikli araçlar için düşük ÖTV, MTV, devlet destekli şarj istasyonu, kurulum teşvikleri. Hatta ücretsiz otopark veya şehir içi kullanım ayrıcalıkları var. 7. Gelişen şarj altyapısı, hızlı şarj istasyonlarının sayısı artıyor. 20 ila 30 dakikada bataryanın %80'i doldurulabiliyor. Akıllı harita sistemleriyle en yakın şarj noktası kolayca bulunabiliyor. 8. Evde şarj kolaylığı, her sabah dolu depo ile yola çıkma imkanı sağlar. Bu, benzin istasyonuna gitme zorunluluğunu ortadan kaldırır. Özellikle düşük kilowatt saat elektrik tarifeleriyle evde şarj etmek çok ekonomik olur. 9. Teknoloji ve güncelleme avantajı, birçok EV uzaktan yazılım güncellemesi OTA alıyor. Yeni özellikler, güvenlik iyileştirmeleri, menzil optimizasyonları yazılımla eklenebiliyor. Otonom sürüş destekleri EV'lerde daha hızlı gelişiyor. 10. Geleceğe yatırım, otomotiv sektörü hızla elektriğe kayıyor. Bugün alınan bir elektrikli araç daha uzun süre güncel kalır, ikinci el piyasasında değerini daha iyi korur, artan akaryakıt fiyatlarından etkilenmez.